Mağusa, jeopolitik konumu oldukça önemli olan Kıbrıs'ın en önemli liman kentlerinden biridir. Takvim yaprakları 1943 senesini gösterdiğinde Kıbrıs henüz kuzey ve güney olarak ikiye ayrılmamışken yaşanır bu hazin olay. Mağusa limanında hamal olarak çalışan ve teninin esmerliğinden dolayı Arap lakabını almış Arap Ali'nin hikayesidir bu. Genç yaşta evlenen ve bir de çocuğu olan güçlü kuvvetli bir delikanlıdır Arap Ali. Ali hemen hemen her akşam işini bitirdikten sonra çalıştığı limanın hemen yakınında bulunan bir meyhaneye gider ve orada günün yorgunluğunu atmak için bir şeyler içer ve evine gidermiş. Yine bir akşam Ali iş çıkışında meyhaneye gitmiş. Bu sefer girdiğinde meyhanede bir uğultu, kahkaha ve saygısız tavırlar sergileyen İngiliz sömürgesine ait 7 İngiliz askerini görmüş. Bakışlarını askerlerin üzerine odaklayan Ali'nin bakışlarından rahatsız olan İngiliz askerleri Ali'nin üstüne yürümüş ve beklemedikleri şekilde Ali'den dayak yiyerek meyhaneden ayrılmışlar. Ve bu olay o gece tüm Kıbrıs'a yayılmış. Arkadaşları bu olaydan sonra Ali'ye hemen buraları terk et, bunlar seni rahat bırakmaz şeklinde telkinde bulunsalar da Ali'nin kaçmak hiç aklında dahi değilmiş. Gitmesi gerekenin onlar olduğunu söyleyen Ali içkisini içmeye devam etmiş.
İskeleden çıktı, yan basa basa aman aman. İskeleden çıktı, yan basa basa aman aman.
Ertesi gün Ali yine iş çıkışında aynı meyhaneye gider ve bu sefer meyhanede farklı bir atmosferle karşılaşır. Tüfeklerinde süngü takılı olan aynı 7 İngiliz askeri onu bekliyordur. İçlerinden bir tanesi Ali'ye doğru hamle yapar. Ali gelen ilk askeri yumrukla yere indirir. Fakat kalan 6 askerin süngü darbelerine dayanamaz. En son öfkeli bir şekilde Ali'nin yumrukla yere indirdiği 7. asker de Ali'ye süngüsünü saplar. Hızlıca kan kaybetmeye başlayan Ali'yi 7 İngiliz askeri sürükleyerek ibret-i alem için Mağusa limanına götürür.
Ve orada bırakırlar. Olayı öğrenen Ali'nin eşi hızlı bir şekilde limana koşar ve kanlar içerisinde olan Ali'nin başına gider. Ali'nin ağzından o son sözler dökülür. İskeleden çıktım, yan basa basa, Mağusa'ya vardım, kan kusa kusa. Mağusa limanı limandır, liman. Beni öldüren de yoktur din iman sözleri çıkar. Ve Ali o dakika canını teslim eder. Ali'nin eşi ise uyan Ali'm uyan, uyanmaz oldun. Yedi bıçak yarasına dayanmaz oldun der. Bu sözleri duyup etkilenen çevre halkı ise bu sözlerden türkü yaparlar.
Magusa limanı, limandır liman, aman aman. Magusa limanı, limandır liman, aman aman. Beni öldüren de yoktur din iman. Beni öldüren de yoktur din iman. Uyan Alim uyan, uyanmaz oldu. Yedi bıçak yarasına dayanmaz oldu. Uyan Alim uyan, uyanmaz oldu. Yedi bıçak yarasına dayanmaz. Magusa limanı, limandır liman, aman aman. Magusa limanı, limandır liman, aman aman. Beni öldüren de yoktur din iman. Beni öldüren de yoktur din iman.
Uyan Alim uyan, uyanmaz oldu. Yedi bıçak yarasına dayanmaz oldu. Uyan Alim uyan, uyanmaz oldu. Yedi bıçak yarasına dayanmaz oldu. İskeleden çıktı, yan basa basa aman aman. İskeleden çıktı, yan basa basa aman aman. Magusa'ya vardım, kan kusa kusa. Magusa'ya vardım, kan kusa kusa. Uyan Alim uyan, uyanmaz oldu. Yedi bıçak yarasına dayanmaz oldu. Uyan Alim uyan, uyanmaz oldu. Yedi bıçak yarasına dayanmaz oldu. Magusa limanından aldılar beni aman aman. Magusa limanından aldılar beni aman aman. 3 mil uzağına attılar beni. 3 mil uzağına attılar beni.
Uyan Ali'm uyan, uyanmaz oldu. Yedi bıçak yarasına dayanmaz oldu.